Kıymetli izleyicilerim, yeni bir aşamaya geçtik. Artık bu temaslı PPG yöntemi bitti. Artık sizi temassız PPG'ye doğru yönlendirmeye başlayacaklar. Bunun ilk işaretleri mucize ayna dediğimiz yeni bir yöntemle geldi. Bir aynanın karşısına geçiyorsunuz, o aynaya bakıyorsunuz. O ayna 30 saniye süreli size gönderdiği PPG, yani fotopletismografi yöntemiyle sizin sadece nabzınızı, oksijeninizi, aritminizi, nabız değişkenlik kapasitenizi, tansiyonunuzu, bel kalça oranınızı değil, cilt yaşınızı, saç yaşınızı bile gösterebiliyor. Ve yine bu yeni teknolojiyle siz telefonda konuşarak o telefon sesinizi yine analiz ederek sizin boğaz enfeksiyonunuzu, hatta akciğer enfeksiyonunuzu anlayabiliyor. Doktor sizi muayene ederken bu teknolojiyle kalbinizi dinlerken aldığı sesleri yapay zeka ile paylaşarak bir önceki kalp seslerinize göre kalbinizin daha mı iyi, daha mı kötü, daha mı az yorgun, daha mı çok yorgun olduğunu ayırt edebiliyor. Kısacası muazzam bir yapay zeka devriminin kapısındayız.